Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle patlıcan kapama tarifi paylaşacağım. Tadıyla, görüntüsüyle harika bir ana yemek tarifi oluyor. Şimdi hemen yapımına geçiyorum. İlk öncelikle tavayı ocağa aldım. Isındıktan sonra içerisine dört yüz gram kadar küçük küçük doğranmış kuzu etimi ekliyorum. İstiyorsanız dana eti de kullanabilirsiniz. Boyutları bu şekilde olacak. Kuşbaşından biraz daha küçük olması gerekiyor. İyice böyle kendi suyunu salıp geri çekinceye kadar pişiriyorum. Kendi suyunu çektikten sonra içerisine iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. bir iki dakikada bu şekilde kavuruyorum. Sonrasında diğer malzemeleri ekliyorum. iki adet orta boy soğanı yemeklik olacak şekilde doğradım. iki adet kırmızı biber, bir adet de yeşil biberi de doğradım, içerisine ekledim. Bu şekilde onları da küp küp doğradım. Şöyle bir güzelce karıştırıyorum. Sonrasında içerisine bir yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Salçayla beraber güzelce karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra tavanın kapağını kapatıyorum. Ocağın altını kısıyorum ve kısık ateşte yaklaşık on dakika boyunca pişiriyorum. on dakika sonrasında soğanlar ve biberler güzelce pişmiş oluyor. Tekrardan karıştırıp içerisine iki adet küp küp doğradığım domatesi ekliyorum. bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı kadar da karabiber ekliyorum. Baharat miktarını arttırıp azaltabilirsiniz zevkinize göre. Tekrardan karıştırıyorum. Yine kısık ateşte tavanın kapağını kapatıp bir on dakika daha pişiriyorum ve içerisine ekleyeceğimiz sotesi hazır oluyor yemeğimizin. Görüntüsü bu şekilde. Şimdi patlıcanları doğramaya geçiyorum. Bu yemek için kemer patlıcan kullanıyorum. Patlıcanları uzun ince olacak şekilde doğruyorum. Kalınlığını göstereyim. Bu şekilde olması yeterli. Çok fazla inceltmenize de gerek yok. Toplamda beş adet kemer patlıcan kullandım. Kişi sayısına göre yine patlıcanı arttırıp azaltabilirsiniz. Hepsini bu şekilde doğrayıp tuzlu suda bekletiyorum. Acı suyunun çıkması için. Sonrasında yağlı kağıt serdiğim tepsiye patlıcanları diziyorum. İstiyorsanız yağda da kızartabilirsiniz ama ben fırında pişirmeyi tercih ediyorum. Ve iki tepsi şeklinde patlıcanları dizdim. Üzerlerine biraz sıvı yağ sürüyorum. Bu şekilde hem daha az yağlı oluyor. Yağ sürdükten sonra biraz da üzerlerine tuz serpiyorum. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında yaklaşık yirmi yirmi beş dakika pişiriyorum ve bu şekilde gayet güzel pişiyorlar. Et sotemiz de hazır. Şimdi yemeği hazırlamak için küçük güveçler kullanıyorum. Pişirdiğim patlıcanları güvecin içerisine bu şekilde diziyorum.
Hepsinin uç kısmını güvecin tam ortasında birleştiriyorum. Pişirdikten sonra ters çevireceğimiz için güzel görünmesini sağlıyor. Bir güveç için toplamda altı dilim patlıcan kullanıyorum. Sonrasında orta kısmına hazırladığım et soteden koyuyorum. Şöyle üç dört kaşık kadar ilave ediyorum. Ve sonrasında kenarda kalan patlıcanları et sotenin üzerine kapatıyorum. Yapımı oldukça pratik. Şekil vermesi, hazırlaması oldukça kolay. Şimdi tekrardan göstereyim. Uç kısımlarını tam güvecin ortasında birleştiriyorum. Sonrasında içerisine et soteden ilave edip kenarda kalan kısımları üzerine kapatıyorum. Bu arada istiyorsanız farklı kaplarda kullanabilirsiniz. Sadece ısıya, fırına dayanıklı olması gerekiyor. Yoksa istediğiniz boyutta hazırlayabilirsiniz. Şimdi hazırladıklarımı fırın tepsisine aldım. İçerisine iki su bardağı su ekliyorum tepsiye ve önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında yaklaşık yirmi yirmi beş dakika pişiriyorum. Üzerleri kızarıncaya kadar pişireceğim. Fırından fırına farklılık gösterebilir. Ona göre ayarlarsınız. Artık fırından çıkarttım ve beş dakika ilk sıcaklığının gitmesi için bekledim. Şimdi tabağı ters çevirdim ve güveçten çıkartıyorum. Çok kolay bir şekilde fırın kabından çıkıyor zaten. Görüntüsü harika. Görseli çok güzel bir ana yemek tarifi oluyor. Şöyle tabağa çeviriyorum ve güveçten çıkartıyorum. Kesinlikle denemeniz gereken nefis bir ana yemek tarifi. Patlıcanıyla, et sotesiyle aşırı lezzetli bir tarif oluyor. İstiyorsanız bu şekilde tabakta servis edebilirsiniz. İstiyorsanız hiç ters çevirmeden güveçte de servis edebilirsiniz. Her türlü ikisi de olur. Şimdi şöyle bir bıçak yardımıyla kesip iç kısmını da göstermek istiyorum. Bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Açıklamalar kısmına Instagram hesabımı bırakıyorum. Denediğiniz tariflerin fotoğraflarını benimle oradan paylaşırsanız sevinirim. İç kısmı da bu şekilde. Sebzeleriyle, etiyle harika bir ana yemek tarifi. Tarifimi denemeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.